Hoş geldiniz. Ben Cemile Çetinbaş. Oruç tutmak insanın kendisine karşı başlattığı bir challenge, yani meydan okuma bence. Neden böyle düşündüğümden bahsedeceğim. Ramazan ayı insana bir ay süreyle kesintisiz bir şekilde oruç tutarak ve diğer bazı etkenlerle de kendisine karşı başlattığı bir meydan okuma ortamı sunuyor. Yani aslında Ramazan'da konfor alanımızdan çıkıp 11 ay boyunca yaptığımız bazı şeyleri terk ediyoruz. Yapmadığımız bazı şeyleri de hayatımıza adapte etmeye çalışıyoruz. Bu nasıl oluyor diye baktığımızda önce konfor alanını kısaca bir tanıyalım. Konfor alanı dediğimiz şey bize tanıdık olan, sürprizler içermeyen, kendimizi rahat ve güvende hissettiğimiz her türden alandır. Mesela işe veya okula giderken hep aynı yolu kullanmak, hep aynı sosyal çevrede kalmaya devam etmek, akşam yemeklerinde masanın aynı köşesindeki aynı sandalyeye oturmak. Yani hep bildiğimiz ve kontrolümüz dahilinde hissettiğimiz şekilde düşünmeye ve davranmaya devam etmek. Fakat insan konfor alanının içindeyken gelişemez. Ancak konfor alanından çıkarsa gelişmeye başlar. Çünkü gelişim konfor alanından çıkınca başlıyor. Peki Ramazan ayı bizi konfor alanımızdan nasıl çıkarıyor? Konfor alanından çıkabilmek için öncelikle güvende hissettiğimiz alanlardan çıkmaya kararlı olmak gerekiyor. Yani sağlam bir niyet ihtiyacı söz konusu. Ramazan'a da bir ay süreyle kesintisiz bir şekilde oruç tutacağımıza dair sağlam bir niyetle başlarız. Daha sonra gündelik alışkanlıklarımız değişir. Genelde yapmadığımız bazı şeyleri yapmaya başlarız. Sahura kalkarız, her gün aynı saatte yemek yeriz. Teravih namazıyla hareket süremizi bir miktar uzatmış oluruz. Her gün Kur'an okuyarak okuma alışkanlığı ediniriz. Uzun süreli açlık yaşayarak da vücudumuzun kendisini onarmasını sağlarız ve sağlığımız için önemli bir şey yapmış oluruz. Gıybet ediyorsak veya yalan söylüyorsak daha dikkatli oluruz. Zararlı alışkanlıklarımız varsa en azından bir süre ara veririz. Yani daha dikkatli bir insan olma ve maneviyatımızı arttırma hedefi içinde oluruz. Neticede hayatımızda yeni bir planlamayla yeniden yapılanma gerçekleşir. Başlangıçta biraz zorlansak da daha sonra bunları daha kolay yapabilir hale geliriz. Yani Ramazan ayında uhrevi bir sebepten ötürü yeni bir disiplin elde ederiz. Bu da konfor alanından çıkarak kendimize meydan okumamıza yardımcı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.